yirmi altı Ekim Pazar iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Sevgili Koç, bugün enerji dolu bir gün geçirebilirsin. Yıldızların pozitif etkisi sayesinde hedeflerine ulaşmak için gereken motivasyonu bulmakta zorlanmayacaksın. İletişimde cesur ve açık olmak, çevrendeki insanlarla ilişkilerini güçlendirebilir. İş hayatında yeni fırsatlar kapını çalabilir. Bu nedenle kendini hazırlamalı ve fırsatları değerlendirmek için hazır olmalısın. Öte yandan, kişisel alanında da yenilikler peşinde koşmak isteyebilirsin. Kendine zaman ayırmayı unutma, sevdiğin aktivitelerle zihnini dinlendirmek iyi gelecek. Aşk hayatında ise partnerinle aranda tatlı bir çekişme yaşanabilir. Bu tür durumlar ilişkinizi daha da güçlendirmek için bir fırsat olabilir. Kendini ifade etmekte cesur ol. Hislerini paylaşmak ilişkinizdeki bağlılığı artırabilir. Bugün boğa burçları için kesinlikle alışveriş yapma ve finansal konuları gözden geçirme zamanı. Ayın konumu, bütçenizi yeniden değerlendirmek ve gereksiz harcamalardan kaçınmak için harika bir enerji sunuyor. Ayrıca, iş yerinde sabırlı olmanız gereken bir gün anı. Ekip arkadaşlarınızla olan iletişiminizde anlayışlı olursanız, aranızdaki gerilimlerin önüne geçebilirsiniz. Aşk hayatınıza gelince, sevdiğiniz kişiyle baş başa vakit geçirme arzusu duyabilirsiniz onu. Bu akşam birlikte güzel bir yemek planlamak, bağlarınızı güçlendirmek için iyi bir fikir olabilir. Sağlığınıza özen gösterin, doğa yürüyüşleri yapmak ruhunuzu besleyecektir. Kendinizi yenilenmiş hissedeceksiniz. Ve unutmayın, her şeyin başı sağlıklı bir zihin ve bedendir. Bugün ikizler, sosyal yaşamınıza odaklanmanız için harika bir gün olabilir. Arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle bir araya gelmek, keyifli sohbetler ve yeni planlar yapmak için fırsatlar bulabilirsiniz. İletişim yetenekleriniz ön planda olacak, bu nedenle düşüncelerinizi açıkça ifade etmekte zorlanmayacaksınız abi. Ayrıca zihinsel olarak aktif bir döneme girmiş olduğunuzu hissedebilirsiniz. Yeni bilgiler edinmek veya eski bir projeye yeniden başlamak için ilham verici bir zaman dilimindesiniz. Ancak çevrenizdeki insanlarla ilişkilerinize dikkat edin, yanlış anlaşılmalara neden olabilecek ifadelerden kaçınmakta fayda var. Akşam saatlerinde kendinize biraz zaman ayırmayı unutmayın. Yalnız kalıp düşünmek hem ruh halinizi dengeleyecek hem de yaratıcılığınızı artıracak Dante. Unutmayın, bu tür bireysel zamanlar sağlığınız için oldukça önemlidir. Bugün yengeç burçları için duygusal olarak yoğun bir gün olabilir. İçsel hislerinize daha fazla dikkat etmeniz ve kendi ihtiyaçlarınıza yönelmeniz gerekebilir. Aile ve ev yaşamınızda bazı küçük çatışmalar ortaya çıkabilir. Bu durumları yapıcı bir şekilde çözmeye çalışmalısınız. Ayrıca geçmişteki bazı olayları gözden geçirerek bunlardan ders çıkarmanız için uygun bir zaman. İçsel huzurunuzu sağlamak adına meditasyon veya doğa yürüyüşü gibi aktiviteleri tercih edebilirsiniz. Kendinizi yenilemek ve ruhsal dengeni sağlamak adına bu tür faaliyetlere zaman ayırın. İş ya da sosyal hayatınızda ise bazı yenilikler yapma isteği duyabilirsiniz. Cesur adımlar atmak konusunda kendinizi hazır hissetmeseniz de küçük değişikliklerin büyük faydalar sağlayabileceğini unutmayın.
Esnek olun ve yeni fırsatlara açık kalın. Bugün Aslan burçları için enerjik bir gün. Güne zinde başlıyor, etrafınızdaki insanlara pozitif bir hava yayma isteği duyuyorsunuz. Sosyal çevrenizdeki ilişkilerinizi güçlendirmek için harika bir fırsat. Ayrıca yaratıcılığınızı sergilemek için uygun bir zaman. Sanatsal faaliyetlere yönelebilir, bu alanda yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz. Kendinizi ifade etmenin yollarını aramak, ruhsal olarak tatmin olmanıza yardımcı olacak. Yalnız olan aslanlar için ise sürpriz bir tanışma söz konusu olabilir. Kalp atışlarınızı hızlandıracak birisiyle karşılaşmanız gününüzü özel kılacak diyorsa. Unutmayın, kendinize güvenmek her şeyin başı. İş hayatınızda da dikkatli olmalısınız. Bazı yaşanan küçük aksaklıklar sizin sabrınızı sınayabilir. Ancak bu sürecin geçici olduğunu bilmek ve soğukkanlı kalmak üstesinden gelmeniz için gereken gücü sağlayacaktır. Bu güne başlarken iyi kalpli ve neşeli olun. Bu enerjiniz tüm günü aydınlatacak. Bugün Başak Burçları için dikkatli ve ayrıntılı düşünme zamanını. Gün boyunca iş veya akademik konularda yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Planlama yeteneğiniz sayesinde bu fırsatları değerlendirmek için gerekli adımları atabilirsiniz. İletişim açısından da oldukça başarılı bir dönemdesiniz bu. Kendinizi ifade etme konusunda cesur olmalısınız. Bu, başkalarıyla işbirliği yaparken size büyük avantaj sağlar. Ayrıca sosyal ilişkilerinizi güçlendirmek için sevdiklerinizle vakit geçirmeyi ihmal etmeyin. Sağlığınıza özen göstermeye de dikkat edin. Stresli durumlarla başa çıkmak için meditasyon veya spor gibi aktiviteleri gündeminize alabilirsiniz. Bu, zihinsel ve fiziksel sağlığınıza katkı sağlayacaktır. Unutmayın, dengeli bir yaşam her zaman başarıyı getirir. Bugün, Terazi burcunun sosyal hayatında hareketli bir dönem başlayabilir. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek, yeni insanlarla tanışmak veya mevcut ilişkilerinizi derinleştirmek için harika fırsatlar yakalayabilirsiniz. Duygusal olarak denge arayışınız ön planda olacak Gantgani. Özellikle içsel huzurunuzu sağlamak için başkalarının görüşlerine dikkat etmeli ama kendi ihtiyaçlarınızı da göz ardı etmemelisiniz Tanrı. Kendi sınırlarınızı belirlemek, ilişkilerde daha sağlıklı bir denge kurmanıza yardımcı olabilir. İş veya kariyer alanında yeniliklere açık olmanızda fayda vardı. Beklenmedik bir fırsat karşınıza çıkabilir, bu nedenle sezgilerinize güvenerek ilerlemeniz önemli. Hızla gelişen olaylar size yeni kapılar açabilir. Genel olarak bugün kendinize ve çevrenize karşı nazik olmayı hatırlayın. Gülümsemenizin başkalarının gününü aydınlatma potansiyeli yüksek. Bu yüzden pozitif enerjinizi yaymayı unutmayın. Bugün Akrep burçları için gizem ve tutku dolu bir gün. Duygularınızın derinliklerine inme isteği size içsel bir sorgulama fırsatı sunuyor. Kendinizi yenilemek ve duygusal bağlarınızı güçlendirmek için uygun bir zaman.
Yakın ilişkilerinize yönelik bir anlayış geliştirmek, aranızdaki bağı daha da kuvvetlendirebilir. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler, göz ardı ettiğiniz bazı gerçekleri gün yüzüne çıkartabilir. İş hayatında ise hedeflerinize daha da odaklanmanızı sağlayacak yenilikçi fikirler ortaya atabilirsiniz. Aniden gelen ilhamlar, projelerinizi ileri taşıyacak nitelikte olacaktır. Unutmayın, içgüdülerinize güvenmek bugünkü başarınızda önemli bir rol oynayacaktır. Günün sonunda kendinize biraz zaman ayırmayı unutmayın. Meditasyon veya doğa yürüyüşü, zihin ve beden dengenizi korumanıza yardımcı olacaktır. Bugün yay burçları için enerjik ve macera dolu bir gün olabilir. Yeni deneyimlere açık olabileceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Seyahat planları yapmayı veya yeni hobiler edinmeyi düşünebilirsiniz. İletişim gezegeni Merkür'ün olumlu etkileri, sosyal çevrenizde bağlantılarınızı güçlendirecek. Arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirmenin yanı sıra yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Bu, uzun vadede faydalı işbirliklerinin kapılarını aralayabilir. Duygusal olarak kendinizi biraz daha derin düşüncelere dalmış bulabilirsiniz. İçsel sorgulamalar yaparak sizi rahatsız eden konularla yüzleşme fırsatınız var. Bu, bu süreç uzaktan bile olsa ruhsal bir rahatlama getirebilir mi? Finansal konularda ise dikkatli olmanızda fayda var daire. Harcamalarınızı kontrol altında tutmayı unutmamalısınız. Genel olarak pozitif bir enerjiyle dolu olduğunuz bugün de sezgilerinize güvenerek adımlar atabilirsiniz. Bugün Oğlak burçları için kariyer odaklı bir gün olarak öne çıkıyor. İş yerindeki projelerinizi gözden geçirme zamanı geldi. Üstlerinizin ve ekip arkadaşlarınızın desteğini alarak hedeflerinizi netleştirebilir ve ilerlemenizi hızlandırabilirsiniz. Dikkatinizi dağıtan konuları bir kenara bırakıp odaklanmak istediğiniz alanlara yönelmekte yarar var bu. Ayrıca iş hayatındaki önemli ilişkinizi güçlendirebileceğiniz fırsatlar karşınıza çıkabilir. Bu yüzden iletişimi ihmal etmeyin. Akşam saatlerinde ise sosyal hayatınıza yönelik motivasyon artışı söz konusu. Aile üyeleriyle veya yakın arkadaşlarınızla bir araya gelmek, enerji depolamanıza ve stres atmanıza yardımcı olabilir. Bugün sevdiklerinizle geçireceğiniz zaman zihninizdeki yükleri hafifletmek için bir fırsat sunacak. Bugün Kova burçları için yenilikçi fikirlerinizi hayata geçirme fırsatları doğabilir. İçinizdeki yaratıcılığı serbest bırakacak projelere yönelmek isteyebilirsiniz. Sosyal çevrenizle bir araya gelmek, ilham verici insanlarla tanışmak için ideal bir gün olmalı. Duygusal anlamda geçmişe dair bazı düşünceler kafanızı karıştırabilir. Geçmişte yaşadığınız anılar, bugünkü ilişkilerinizi etkileyebilir. Bu yüzden duygularınızı anlamak ve üzerinde düşünmek için kendinize zaman ayırmak faydalı olacak. Kariyerle ilgili yeni fırsatlar kapınızı çalma ihtimali var da. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin, zira başkaları sizin yeteneklerinizi fark edebilir. Gün sonunda ufak bir yürüyüş yapmak veya meditasyon gibi aktivitelerle zihninizi boşaltmayı unutmayın.
Bugün balık burçları için duygusal derinliklere açılan bir kapı aralanıyor. İçsel dünyanıza dönerek kendinizi daha iyi anlamaya çalışabilirsiniz mi? Meditasyon veya sanatsal faaliyetler ruh halinizi dengelemeye yardımcı olacaktır. Aynı zamanda yakın çevrenizdeki insanlarla olan ilişkilerinizde empati ve anlayış ön planda olacaktır. Küçük bir konuşma bile tatlı sürprizlere yol açabilir. Kendinizi ifade etmenin yollarını bulmak, özellikle yaratıcı projelere yönelmek için harika bir zaman. Fakat başkalarının ihtiyaçlarına saygı gösterirken kendi sınırlarınızı da korumayı unutmayın Arna. Gün sonunda içsel huzurunuzu bulmuş olacaksınız.